Yes, I out of eyes tryna put me on a t-shirt. Shorty want me so bad, do your knees hurt? Yeah, I'm counting paper guap in my Beamer. In my Beamer.
Öncelikle selamünaleyküm kardeşim. Ben Namı Derlo Efsanesi. Bugün yanımda çok sevdiğim kardeşim Kulyas var. Ona kendisine for veriyorum. Şimdi kardeşim bugün bu niki neydi orospu çocuğun, dur. Bu yargı bizimdir diyen Norveçli Salvatore var ya. İşte kardeşim bu orospu çocuğu geldi, yükseldi bize. 1v1 başla dedik. Taklı vs başladı. Kendi adamları morp açtı. Biz de açtık. Ya benim VS'nin ortasında sesim falan gitti ama yani zaten 1v1 atmıyorduk. Geri dönüş serbestti. Şimdi kardeşim bu orospu çocuğu ilk olarak VS'nin başında dedi ki forlu dedi. Daha sonrasında for aldık kardeşim. Bu dedi ki for yok dedi. Bir kere burada öldü. Sonra kardeşim bak Kulyas da çete yazsın. Yani video almadık. Onlar da zaten video aldık diye yalan söylüyorlar da kanıtları yok. Kardeşim bunun 2-3 kez ayara gitti değil mi Kulyas kardeşim? Bak Furkan da şahidim. 2-3 kez bunun böyle ayarı gitti kanka. Gel şimdi şuraya gelelim kanka. Bu bana özelden diyor ki yalvarıyor işte abi falan çekiyor. Acı falan diyor işte. Yani o kadar demiyor tabii ki de. Diyor ki işte senle biz vs attık kardeşim. Saçma sapan bir vs oldu diyor işte. Sonra kardeşim ben buna dedim ki özelden ağlama, adam akıllı konuşalım dedim. Bunu buraya çektim ben. Bıraktı var gördüğünüz gibi full konuşmak için çektik. Şimdi geçelim kardeşim şuraya. Çektim işte. E dedi. Özelden ağlama yazdım. Sonra sana iki part vermem diyor. Ben ikinci primi vereceğim sana dedim. Öldü zaten türeme. Sonra da gruptan kaçtı zaten. İşte ölen bir adam ikinci kez gelemiyor gördüğünüz gibi. Neyse kardeşim. Allah'a emanet, göte mukayyet olun.
Ölen konuşamaz kardeşim.
İşte Kulyas kardeşimiz de burada. Allah'a emanet, göte mukayyet olun. Sunucu linkini aşağı bırakıyorum. Gelmeyen orospu çocuğu.